Evet arkadaşlar, yepyeni bir Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayım. Natan karakteri bugün geldi ve karakteri denemek için bir maç attım. İkinci maçta e, oyunumu sizle paylaşacağım. Evet, Natan karakteriyle başladık. İlk olarak ormancı gitmeyi karar kıldım. Takımda Granger vardı, o da orman gidebilirdi ama en seri orman dönen şu anda Natan. Fark ettiğim kadarıyla. Birkaç kişinin maçına baktım. Aynı zamanda e, karakterin skill özelliklerine, V'sini, Q'sunu, ultisini kullandığında nasıl bir avantaj sağladığına baktım. Pasifine baktım. Pasifinde stack toplayabilmesi çok önemli. Aslında bu karakteri Claude gibi mekanik bir karakter olarak tasarlamışlar.
Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada yirmi.
Karakterin stack topladığında e, saldırı hızı aynı zamanda kendi hareket hızı artışta. Yani bundan dolayı stack kasabilirsiniz karaktere. En fazla altı stack kasılabiliyor. altı stack'te bildiğin motor oluyor. Uçuyor karakter. Aldous çarp attı son on H P'de. Yalnız fark etmez. Orman döneceğim yani.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Ayıcıktan başlıyoruz. <laughs> Kırmızı ayı. Evet, bizim Saber burada iyi. Yani safe kalıyor. İki kişi olmasına rağmen onları kontrolünü sağlıyor.
Allah kurtarsın kardeşim.
Gayet güzel. Ben orman almaya devam edeceğim. Bak, safe kalmanız gereken durum nasıl bir durumdur? Size açıkça anlatayım. İki kişi varsa sizin lane'inizde bu durumda kule altı kalmanız ve kasılmanız lazım. Minyonlar zaten er ya da geç sizin kulenize gelecektir. Onları bekleyip tutmanız sizin hayrınıza.
İnandırıcı olan ne oldu?
Bu kadar insan aptal olamayacağını düşündük.
Bundan dolayı bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Sonrasında rakibin avantajını sağlayamayacağını düşündüğünüz bir noktada sağlay- ona saldırmanız lazım. Yani onu düşürebileceğinizi hissettiğiniz noktada saldırmanız gerekiyor. Burada yengeci alacağım. Kendimi biraz gold olarak öne çıkartmam lazım.
Bindik bir alamete.
Küçük yengeç olduğu için az gold veriyor ama olsun, fark etmez. İlk dakikalarda yengeç küçüktür. Ne yapalım? Ee, Nana canı az, şeyi de az. Ulti atıyor, şey atıyor. Güle güle Nana. Evet. Blue alacağım. Devam edeyim. Yazı yazıyorum. Büyük ihtimalle. <laughs> Bizim bir daha önceden tanışmış olduğumuz bir kişi vardı. Oyunda denk gelmiş. Granger. Ee, A F K kalmıştı. Ondan dolayı arkadaşlıktan çıkarmıştım. Ya oyunda sebepsiz yere A F K kalanları, yani ne kadar priniz dahi olsa şey yapmayın. Hayatınızda barındırmayın diye düşünüyorum. Yani ne bileyim.
Gereksizce A F K kalması saçma. Size söylemiş olsa neyse amenna. Hani der A F K kalma sebebim şu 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 der. Ondan dolayı bir şey demezsiniz ama. Aldous e, L aldı kili kaçtı gitti. Onu durdurabilmek için yapabil-, yapabileceğim bir şey yok. Burada yapabileceğim tek şey nedir? Akdeniz'i alıp Turtle dönmek. Zaten Aldous'un canı az. Gelemeyecek. Gelemeyeceği için de ağzına tükürebilirim. Sen gel, sıkıntı yok, gel. Ulti açacağım, gel bekle.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Hı. Açmama gerek bile kalmadı gerçi de. Neyse. Bizim takım zaten yetişti. Bak. Break dans yapıyor.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ya Nathan'ın şöyle bir özelliği var. Açmış olduğunuzda ultiyi sizin tersinize hareket gerçekleştiriyor. Paralel evrende yaşıyor sanki karakter. Öyle bir havası var.
Anasını satayım, beyni yok, fikri.
Yani değişik yapmışlar. Buradan gold kasmak için ittiriyorum kuleyi. Kuleler size gold verir.
Ne yapıyorsun?
Kapa çeneni, etini Nusret'e tokatlattı.
Eğer kalkan esnasındaysa. Kulelerden seri bir şekilde gold kasarım. Yani A D C karakterini oynadığınızda hani elinize fırsat geçtiyse gold'unuzu katın, kasın, iteminizi bitirin. Yani elinizden gelen en iyi şekilde item toplamanız ve altınınızı arttırmanız gerekiyor. Aferin sana Saber. Sen biliyorsun bu işi.
Wow. Oha. Helal.
üç kişi olmasına rağmen iyi çıkarttın orada. Gerçi şu ikisi görmediler seni de. Evet, Red olarak başlayacağım. Red'den sonra Blue'ya gideceğim. İlk başta Red almamın sebebini size söyleyeyim. Hem yakın hem de e, Blue'yu aldığımda sonrasında manam bitmiyor. Hani daha geç almam daha faydalı oluyor. Buradaki e, şey dalgaları da daha fazla. Orman dalgaları. Yaklaşık dört tane orman var. Hem red var. Sağ tarafta iki taneye bölünen e, orman canavarı var. Yengeçe benzeyen. Aynı zamanda aslancık var. Kaplancık. Neydi onun adı ya? Ayı. Sonrasında direkt buna geliyorum. Bak. Avantajlı olacağım noktayı kolluyorum. Bana saldırıyor karakter.
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Saldır saldır. Ulti açtım. Ulti açtım sırada geldiler. İyi oldu. Evet. Ultim geriden ona vuruş sağlamama yardım sağlıyor. Yardımcı oluyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Stack kastım. Stack kaçtı bu arada. Bir yeteneği tutturamadığınızda stack kaçıyor. Sıkıntı. Ya bak ne kadar hız kazandım gördünüz mü? Orada ölürdüm normalde. Ama ne yaptım? Aksine öldürdüm.
Stack kasmak çok önemli. altı stack kasmıştım az önce orada. O yüzden ça ça ça. Bu ölecek. Ben de öldüm. Önemli değil. İçime girdi. Orada yapabileceğim bir şey yoktu. İçime girdi. Aynı zamanda Aldous da geliyordu. Hepsi benim üstüme geliyor. Çullanıyor. Sanki oyunda bir tek ben varım. Ya aferin Johnson. Kaç kaç. Zaten yakalayan yok. Peşinden kovalayan da yok. Oo, kebap.
Bağırma lan milletin içinde.
Base at base. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım? Orman döneceğim. Red'imi alacağım. Ondan sonrasında yapmam gereken aslında turtle dönmek. Red'imi aldıktan sonrasında şu küçük ormanı da alayım. Sonrasında bir avantaj sağlayabilirsem karakterle turtle dönerim. Aa, Yu Zhong geziniyor ortalıkta. Ejderha olmuş. Uçuyor. Görüyorsunuz. Minimap'ten kontrol edin genellikle karakterleri. Ben hep minimap'ten bakarım. Karakterler nerede, ne şekilde, ne yapabiliriz? Gerçi ejderha olmamış. Arabaya binmiş, turlanıyor. Bir orada bir burada, bir orada bir burada. <laughs> Evet, çarptılar. Çok iyi bir noktada. Ulti açtım. Yani Nathan'ın avantajı çok iyi burada, biliyor musunuz? Yani ulti
Sen şerefsizsin!
açarsa çok iyi killleri alıyor, topluyor. Yani nereye kadar zorlayacaksın? Hadi bakayım. Ya sıfır canla kaçtı ya. Gördünüz mü bak. Cana bak. Ah, on E P.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Kaçtı kaçtı gitti ya. Nereye gittin oğlum? Aldous kaçma. Gel buraya. Stack'im de yok ki. Hız sağlayamıyorum. Stack'im olsa neyse. Yani kaçtı o. Yapabilecek bir şey yok. Baksanıza. Bir de şunu da test etmiş olduk. Ultimizi açtığımızda bir kişi olarak sayıyor. Yani Johnson ultimize çarptığında gerçekten çarpılmış gibi oluyor. Hani Johnson'ın ultisini bozabilen bir özelliğe sahip benim ultim aynı zamanda. Benim ters hareketlerimle şekilleniyor. Çok güzel. Çok iyi dodge'lama yapılır. Hani karakter iyi zaman, belli bir zaman süre sonrasında çözüldüğünde hani globalde çoğu kişi artık Nathan oynamaya başlar ve kasmaya başlar. Şimdiden başlamışlar zaten gördüğüm kadarıyla. Ama iyicene pratik sağlandığında karakter çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Ben büyü ayakkabısı çıktım ilk item olarak. Ee, nüfuzu arttırabilmek için. Küçük bir büyü hasarı veriyorum. Çok iyi oluyor. Aynı zamanda e, fırtınaya çıkıyorum. Fırtınaya çıktıktan sonra sonra da bitmeyen savaş çıkıyorum. Bitmeyen savaş da bittikten sonra e, bir tane kritik çıkmam lazım. O yüzden de kritik çıkacağım.
Köşe yaş köşesi su.
Ada Suriye'den mi geliyorsun?
Yani bu üç item bile sizi şahlandırmaya yetecek itemler. Çok iyi hız da sağlıyor bu itemler bu karaktere. Aynı zamanda hasar da sağlıyor. Yani vazgeçilmezlerden biriniz olabilir. Güzel. Nice.
Ee, İngilizce bilmeyenleriniz var.
Yani item dizilimi çok önemli. Karakterin arkasına ellerini bağ, yani tek elini bağlayarak yürümesi çok centilmence ve hani stilistik değil mi? Çok hoşuma gitti.
Bakın elim ayağım titriyor.
O yüzden bu karakteri oynayabilirim artık. Güzel, beğendim. İkinci oynayışım zaten. İlk oynayış deneme sürümü. İkinci, ooo, verdiğim hasara bak, gördünüz mü? Burada bir ulti açtım, çat. Aha, öldü.
Bu gay mi? Beni kandıramaz kimse.
<laughs> Karakterin hasarı çok fazla. Tek atıyor neredeyse. Hani ulti esnasında şeyi tutturursanız, Q skillini tutturursanız çok iyi hasar veriyor. Hem siz Q skillini tutturursunuz hem de karakteriniz Q skillini tutturursa aşırı iyi hasar veriyor. Ee, ne olacak Gloo, ne yapacaksın? Bizim karaktere hasar verdiğimizi biliyorum da hani Tigreal'ın yaşam puanı fazla. O yüzden ölmez diyerekten ona şey yaptım. He, ne oldu? Ne Aldous Bey? Ne geldin geldin ne oldu?
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion.
Aynen. Baksana hasara, baksana. Yani stack kasılmamış halde bile hasarı çok fazla. Ya itemleri dokuzuncu dakikadan tamamlamış oldum çünkü. Burada varlar mı diye çalıları kontrol ediyorum. Siz de arada çalıları kontrol edin ki rakip çıktığında afallamayın. Sizi herhangi bir şekilde gafil avlayamasınlar. Yani Claude gibi mekanik bir karakter. Rahatlıkla stack toplayabiliyorsunuz. Stack toplayıp hareket etmeniz daha iyi, daha faydalı. Öteki türlü rahatlıkla oynayamazsınız karakteri. Baksana Johnson Glow yapmışlar. Johnson Glow gidiyor. <laughs> Hadi bakalım. Oo, bizim Saber iyi ya. Devamını ben getireceğim. Aa, bizimki iyi çaldı yalnız.
Şimdi götünüzde bir takım işlemler yapacağım. Evet, domalın. Şu altınızı bir çıkaralım.
İyi bir. Alev atışı mı? Aa, alev atışı da çok iyi yalnız. elli saniyede bir geliyor. Yani çok iyi itemlerden biri. Büyücülerde sürekli kullandığım, benim de Yve karakterinde sürekli kullandığım bir ee, spell. Yalnız sen öldün. Yani kardeşim öldün ya. Çık ya. Sen de öldün. Hoş geldin. Hoş geldin.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Base, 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 base. Aynı zamanda bak base'ini teleportal olarak yapmışlar. Şurada telefona benzeyen bir simge var. Buraya doğru gidiyor ve oradan ışınlanıyor. Paralel evren hero'suna benzetmişler.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Kuantum fiziğiyle alakalı gibi böyle bu tarzda bir hero yapmışlar. Değişik bir hero. Bak bir de size tavsiye benden. Yani bu noktaya geldiyseniz minyonlarınızla birlikte karşı tarafı darlıyorsanız ve karşı tarafın minyonu çıktıysa ultinizi atın o anda. Ultinizi attığınızda karakteriniz zaten hem minyonlara hem de karakterlere vurmuş olacak. Bu da sizi e, rakibe karşı avantajlı olmanızı sağlayacak. Bakın burada çokluklar. Çokluk oldukları için şey yaptım. Oh, Tigreal hayatımı kurtardı. Tigreal seni seviyorum. Belki ölmezdim de zaten. Yani çünkü stack kasamadı. Kastırtmadık. dört kez öldü. yedi K gold'u var. Benim gold'uma bak. on buçuk K. yedi K nere? on buçuk K nere? Arada üç buçuk K gold farkı var. Ve bu gold farkı iyicene açılmak üzere.
Bana para ver, bana para.
Yani Aldous kasarsa sıkıntı diye düşünmeyin. Yani karakteriniz gayet güçlü. Natan alın. Hani karşınızda bir Aldous karakteri görürseniz affetmeyin. Natan efsanevi bir karakter. Ki benim az önce efsanevi olduğum gibi. <laughs> Güzel. Devam edelim. Gloo beni dürtmeye devam edecek. Hadi dürt. Dürt. Nereye kadar dürteceksin bakalım. Stack kasacağız. Stack kasacağız ve karakterimizin gücünü ortaya koyacağız. Çok karakteristik bir hero. Yani ben beğendim. Yu Zhong deneme yanılma yöntemi yapıyor. Nana'nın ultisini hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Nana'nın ultisini sevmemdeki sebep şu. Yani rahatlıkla minyon dalgasını temizleyebiliyor, size stun atabiliyor, yavaşlatabiliyor, büyü hasarı fazla. Ya burada yapabileceğim bir şey yok. Johnson bana girmiş, Yu Zhong bana girmiş, Aldous bana girmiş. Yani öleceğiz mecbur.
Oh.
Çok şükür ya Rabbi.
Yani Tigreal'ı takip edeceğim çünkü Tigreal gayet iyi oynuyordu. Bakayım Tigreal'a. Hmm. Glo'yu kes kes kes. Yaparsın sen. Hadi. Ah lan. Güzel. Ama burada bir tur geri çıkmamız lazım. Minyon yok. Sağdan veya soldan itebiliriz. Şu kuleyi patlasaydık keşke. Bir vuruş atsan Granger tamamdır bu kule. Aslında biliyor musun? Yani on beş level oldum çoktan. Herkes on üç levelken, on iki levelken, on dört levelken. Yani karakterimiz devam ediyor. Johnson öldün çık. Ya Johnson sen ne yaptın? Ne biçim item çıkmışsın? Bekleme süresi ayakkabısı ve ee, bak gerçekten olmuyor. Bekleme süresi ayakkabısı çıkan ve şu neydi o itemin adı? Ya avantajlı konumda değilsin. Sen niye çıkıyorsun bunları? Kafayı mı yedin ya? Fani zaman çıkmak nedir? Bak.
Bakın elim ayağım titriyor.
Kill'de avantajlısındır. Öndesindir. Takımını ileride tutabiliyorsundur. Amenna. Bak burada Lord'u çok seri alıyor. Aşırı seri alıyor. Çok seri. Ya var ya hasar dehşet. Mükemmel bir şey. Lord'u iki saniyede erittim. iki saniye yani. Ne fazla ne eksik. iki saniyede direkt Lord alıyor.
Wow. Oha. Helal.
Harika bir şey. Ya karakter var ya çok iyi hasar vuruyor. Ama büyük ihtimalle ilerleyen safhalarda nerflendirirler. Yani karakterin gücünü düşürmek demek nerf. Bak burada girersem çok iyi toplarım. Arkadan girmek şunların çıtır çıtır erimelerine sebep oluyor.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Çıtır çıtır eridiklerinde oyun bitmiş oluyor. Gerçi de bilmiyorum, şu anda kimse kalmadı. Oyun bitmez büyük ihtimalle. İçime girecek çünkü. Yani benim orada yapabileceğim bir şey yok. Canı azdı ama içime girmeseydi iyiydi. Şuna bak ya, pis canavar. Beni rahat
Bekle, celladın geliyor, bekle.
bırak. Beni öldürecek misin? Beni öldüreceğini mi düşünüyorsun Gloo? Ha? İçimden çıktıktan sonra ne olacak sence? Cevap çok belli değil mi? <laughs> Yani oraya kadar gelmenin anlamı ne? Yani Gloo oynuyorsanız birinci skill ile ikinci skill'i combo yapıp kendi base'inize veya istediğiniz konuma doğru hareket ettirebilirsiniz karakterinizi. Gloo oynadığım maçlar da var. İlerleyen safhalarda Gloo atacağım. Öğretici bir video olması temennisiyle inşallah Gloo ile ilgili. beş yüz on iki K'lık hasar aldım geçen de Gloo'dan. beş yüz on iki K vurduk. İyi vurduk. Ey Yuzong, ey Yuzong, ne oldu Yuzong? iki saniyede erimedin mi sen? Full canlıydın, ne oldu? Hem de can kasma spell, e, itemlerin de vardı. Ne oldu? dokuz K'ya on beş K.
Ne yapıyorsun? Kapa çeneni, etini Nusret'e tokatlattı.
on beş K. <laughs> Ben biraz fazla kasmışım yalnız. Dakika başı bir K. Her dakikada bir K gold çıktı.
Deli gibi hasarı var. Deli gibi. Şuna bir bakın. Gerçekten mükemmel. Ya baksanıza. Ultime çarptı. Ultime çarpınca neler oluyor? Yani böyle bir maçtı. Ya güzel bir maç. Nathan'ı çok sevdim. Hani almanızı tavsiye ederim. otuz iki bin C P'ye gerçekten değebilecek bir karakter. Yani şimdi hasar kontrolü yapalım. on üç nokta bir M V P olmuşuz. Gayet güzel. Cyber da iyi gitmiş. Yalnız on sekiz kill ve sekiz asist çok iyi. Başarılı bir maç. Evet. Verdiğimiz hasara baksanıza. on altı dakika içerisinde yüz yetmiş üç bin hasar. Aynı zamanda kırk iki K'lık hasar yemişiz. Kuleye on yedi bin üç yüz altmış hasar vurmuşuz. Takım oyunumuzu ise ortalamanın gayet üstünde. Yani altmış sekizlik bir ortalamayla takıma destek olmuşuz. Yani ormancıyı gayet iyi bir şekilde kontrol edip ormanı yönetmişiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Keyifli seyirler dilerim. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.